Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün yapımı basit hem de gerçekten de çok lezzetli, muhteşem bir tatlı tarifi paylaştım. İsterseniz davet sofralarına, isterseniz de ev halkına hazırlayın. Eminim tadanlar çok beğenecek ve her zaman yapacağınız yıldız tarifiniz olacaktır. Bunun size garantisini veriyorum. Tarifimi güvenle hazırlayabilirsiniz. Asla pişman olmayacaksınız. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Burada tam olarak 125 gram tereyağı var. Tereyağını öncelikle bir tencereye aldım ve şimdi hemen ocağa alıyorum. Kısık ateşte bu tereyağını güzelce böyle eriteceğim. İyice kızdıracağım. Ardından da bir su bardağı dolusu un ilavesi yapacağım. Tereyağı kısık ateşte güzelce eridi. Yaklaşık olarak bir dakika falan kaynattım. Ardından bir su bardağı dolusu unu yavaş yavaş ilave ettim ve şimdi karıştırmaya başlıyorum. Sadece un kokusu gidene dek karıştıracağım. Bu karıştırma süresi ortalama 2,5 dakika veya 3 dakikadır. Lütfen kontrollü olalım. Bu arada ocağın altını lütfen çok fazla açmayalım. Kısık ateşten birazcık yüksek ayarda yaklaşık olarak 3 dakika boyunca sürekli karıştırarak unu güzelce kavurmaya devam edeceğim. Ve unu yeterince kavurdum. 1 litre soğuk süt ilavesi yaptım. Yine karıştırmaya devam ediyorum. 1 su bardağı dolusu toz şeker ilavesi yaptım. Bu arada biliyorsunuz ben bütün tariflerimde 200 milim standart su bardağı kullanıyorum. Yine açıklama kısmında bu malzemelerin bütün detaylarını tek tek yazacağım.
Duru ve Buğlem'in annesi çok güzel pasta yapıyor bu arada. Aşırı güzel krem şantiyle böyle süslemiş ve bayağı iyiydi ya. Yedim, bayağı yedim. Muzluydu.
Evet, artık görmüş olduğunuz gibi süt kaynadı. Ama bu sürece gelene kadar sürekli karıştırmaya devam ettim. Şimdi hemen ocağın altını kısıyorum. Ocağın altını kıstıktan sonra yine karıştırmaya devam edeceğim. Sadece 3 dakika boyunca karıştırmamız yeterli olacaktır. Ardından ocağın altını hemen kapatabilirsiniz.
Ocağın altını kapattım. Ancak bir mikser yardımıyla sadece 30 saniye boyunca güzelce çırpacağım ki muhallebi daha ipek gibi olsun diye. Bu arada bir pakette vanilya ilavesi yapıyorum. Gerçekten de muhteşem bir tatlı olacak. Güvenle deneyebilirsiniz. Sürekli yapmış olduğum tatlardan bir tanesidir. Özellikle davet sofralarına da çok güzel yakışıyor. Misafirleriniz de eminim çok beğenecektir. Mikserle yaklaşık olarak 30 saniye boyunca güzelce çektikten sonra şimdi yarım su bardağı soğuk süt ilavesi yapıyorum ve ortalama yine bir 10 saniye boyunca çekmeye devam edeceğim. Evet, önce mikseri çalıştırmıyorum ki sıçrama olmasın diye. Güzelce karıştırdıktan sonra şimdi mikseri çalıştırıyorum. Dediğim gibi sadece 10 saniye boyunca güzelce karıştırmanız yeterli olacaktır.
Hadi.
Ve artık muhallebi hazır. Gerçekten de çok lezzetli bir muhallebi oldu. Üstelik ipek gibi oldu. Ve şimdi hemen kullanacağım kaseleri güzelce bu şekilde ıslatıyorum. Evet, artık muhallebileri kaselere koydum. Benim de misafirlerim gelecek. Onlara tam yetiştiriyorum. Çok kısa bir süre içerisinde hazırladım. Gerçekten de çok güzel olacak. Bu arada muhallebiler soğurken de ben de hemen hızlı bir şekilde karamelini hazırlamaya başlıyorum.
Bir tavaya bir su bardağı dolusu toz şeker aldım. Toz şeker kısık ateşten birazcık yüksek ayarda erirken ben de hemen şimdi nişastalı suyunu hazırlıyorum. 1 yemek kaşığı nişasta ve 1 su bardağı soğuk suyu bir kaseye aldım ve şimdi güzelce karıştırıyorum. Evet, nişastalı suyu hazırladım. Biraz sonra bunun içerisine ilave edeceğim. Şu anda hemen şekerleri kontrol ediyorum. Çok yüksek ateşte olmasın, lütfen dikkatli olalım. Eriyen yerleri bu şekilde karıştırıyorum. Tavayı ara ara sallamanız yeterli olacaktır ama lütfen dikkatli olalım. Biraz sonra karıştıracağım. Daha fazla kalırsa ocakta karamelize acı olabilir. O yüzden de lütfen dikkatli olalım. Şekerler tam yanmadan hızlı bir şekilde eritmeyi sağlıyorum. Bu şekilde tavayı ara ara sallamanız yeterli olacaktır. Evet, görmüş olduğunuz gibi şekerler eridi. Şimdi hemen yarım su bardağı soğuk su ilavesi yapıyorum. Bu arada suyu ilave ettikten sonra şekerler donacaktır. Gayet normaldir. Lütfen devam ediniz ve ocağın altında birazcık kısalım. Şekerler eridi. Birazcık içinde parçalar var ama sıkıntı değil. Hemen hazırlamış olduğum nişastalı suyu ilave ettim. İçindeki bütün şekerler de eriyecektir. Nişastalı suyu ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum ve şimdi kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra altını kısacağım ve yaklaşık olarak 1,5 dakika boyunca veya 1 dakika boyunca güzelce kaynatacağım. Ardından hemen muhallebilerin üstüne güzelce dökeceğim. Karamelize çok hafif, gerçekten de çok lezzetli. Krema veya da tereyağı olmadan da çok güzel, çok lezzetli bir karamel hazırlayabilirsiniz. Aynen bu şekilde. Gerçekten de bu tatlıya da çok güzel yakışacak. Güvenle bu ölçülerle deneyebilirsiniz.
Artık karamel hazır. Görüyorsunuz rengi gerçekten de muhteşem oldu. Kıvamını da görüyorsunuz. Bu kıvamda olması yeterli olacaktır. Gerçekten de çok lezzetli. İkisinin uyumu da muhteşem oldu. Dediğim gibi davet sofralarına çok güzel yakışıyor. Ev halkı da çok beğenecek eminim. Güvenle bu ölçülerle deneyebilirsiniz. Denediğiniz zaman eminim her zaman yapacağınız bir tarif olacaktır. Evet, artık tatlılar hazır. Gerçekten de muhteşem oldu. Bir gün beklerse daha da lezzetli olacaktır. Ancak benim misafirlerim biraz sonra gelecekler. O yüzden sadece ben bir saat boyunca dinlendireceğim ama bir gün beklerse tabii ki de daha da güzel olacaktır. Ve artık tatlı hazır. Sizlere detaylı bir şekilde kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten de ikisinin uyumu bir muhteşem. Aynı zamanda bu yöntemle irmiği kavurarak da yapabilirsiniz. İnşallah ilerleyen zamanlarda o tarifimi de yayınlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı harika. Sadece 1,5 saat boyunca dinlendirdim ben bu tatlıyı. Ertesi gün daha da lezzetli oluyor ama gün içinde de afiyetle yiyebilirsiniz.
Ve böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.